Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Dördüncü bölüme başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir Darkness videosunda karşınızdayız. Şimdi bugün birazcık hareketlendirelim, birazcık bir şeyler yapalım, birazcık P V P yapalım. Ondan sonra biraz dungeon yapalım, daha sonra birlikleri yapalım falan. Biraz bunları göstereyim size. Ki video onunla ilgili. Şimdi ilk başta birliklerle başlıyoruz. Birlikler güzel, puan kasmak için güzel. Şimdi önce baskından başlayalım. Hadi rastgele seçtim, baskından başlayalım. İlk olarak baskın. Baskın güzel. Bir boss var, boss'a dalıyorsunuz. Seviyeler var. Gücünüze göre buradan seçebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En yüksek seviyeyi seçeceğim. Zaten bir güncelleme gelsin de artık şöyle biraz daha giriş gücü artsın. Hemen katıl diyorsunuz. Zaten rastgele otomatik player'ları size buluyor. Evet, bakalım hemen size bir baskın atalım. İlk baskınımızı gösterelim. Evet, hadi bakalım. Başla. Evet, bunlar kimmiş? Bir tane ezik var. Ezik dediğimiz düşük level. Hiç anlaşılmasın kullandığımız kelime. Evet, başlıyor. Hadi. Buraları geçeceğim. Ve başladık. Baskınımıza geldik. Hop, bundan bir kaçalım. Oo. Hmm, hemen bu canavarın bu huyunu sevmiyorum. Bunu öldürmek için bir de uğraşıyorsun böyle. Şimdi ona böyle ok atacağız. Bunu oklarla düşürmeye çalışıyorsunuz. Evet, şimdi kendisi düştü. Ve ultiyi atıyoruz. Ulti geldi. Ultiyi çok beğeniyorum. Hemen bir skillimiz daha basalım ve bitti. İşte arkadaşlar baskınlar böyle. Yalnız hediyeleri güzel. Hediyeleri güzel olduğu için tavsiye ederim. Hediyeleri güzel. İkinci mi? Üçüncü mü olmuşuz D P S'de? Bakın bir baskın temizledim. Hemen lonca puanı aldım. Gördüğünüz gibi ekstradan da item aldım. Tekrar başlatıyoruz. Bunları günlük baskınları, birlikleri hepsini temizliyorsunuz. Bu günlük. Eğer karakterinize para harcamadan, maddi bir şey harcamadan yapmak istiyorsanız, cebinizden para çıkmamasını istiyorsanız bu ayarları mecbur. Bu ayarları diyorum, ne ayarı ya? Bu bölümleri bitirmeniz gerek. Evet, bu seferki takımımız gayet güzelmiş ve başladık. Bu eleman adamı yakalıyor. Ben niye o kadar erken attım o skill'i ya? Çak bir ulti. Güzel. Ultimizi de bu arada sekiz level yaptık. O yüzden bunu kullanıyoruz. Şimdi birini yakalayacak bu. Evet, yakaladı. Kimi yakaladı? Ne değil herhalde. Vurmuyor bana hiç ya. Zaten bitti. Zaten e, belirli bir statlara ulaştığınız zaman artık bunlar size kolay geliyor ve bunları puan almak için, hediye almak için yapıyorsunuz. Gene hemen bitti gördüğünüz gibi. Çok sıkıcı olduğunu düşünmüyorum. Gene güzel itemler aldık. Bunların hepsini kırarız, birleştiririz. Guild puanı önemli. Guild mağazasını kullanmak için guild puanı önemli. Bunlar normalde eski güncellemede beş kere yapılıyordu. Şimdi üçe düşürmüşler. Birlik de beş kereydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hepsi, hepsi üçe düşmüş. Herhalde fazla rağbet göremiyor. beş kere yapan olmadığı için üçe düşürüp hediyeleri arttırmışlar diye düşünüyorum. Büyük ihtimal öyle. Bu takımımız birazcık kötü gibi ama sonuçta oynarız ya, sıkıntı yok. Biz yaparız. Bir de şu geç başlamaları olmasa daha güzel olacak da. Bunun da elini ayaklarında armorlar var her yerinde. Önce onları temizliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede harita gibi bir şey var. Sağ ayağa gitti mesela. Bunları kırdıktan sonra sakatlıyorsunuz onu ve sakatlandı diyor. Ondan sonra devam. Gövde komple gitmiş. Hadi oğlum.
Bu L'ye de bizim yeni baltadan çıkıyor özellik. Bayağı hasarımızı arttırıyor. İşte bir de bu var. Gizli bir düşman ortaya çıkıyor bazen şansa göre. Gizli gizli, gizli boss güzel şeyler verebiliyor ve para da güzel veriyor. Şansınıza bu her oynadığınızda çıksa çok güzel olacak. Devamlı baskın yapılabilir bosslara. Çok nadir çıkıyor ya. Bu çıktı mı çok iyi oluyor yani, öyle diyeyim size. Bu boss'u. Bir ara bunun şeyi vardı. Şansını arttırma gibi bir event vardı galiba. Etkinlik vardı. Bu habere çıkıyordu falan. Ne vurdum be abicim? Bir dur, bir de biz de dövelim biraz ya. Allah Allah. Ağzımıza burnumuza vurdun ya. Bu arada detayları çok açmışım var ya. Hiçbir şey görünmüyor skill'den başka. Bana taktı kafayı. Harbiden şu detayları biraz düşürmem lazım diye düşünüyorum. Lider coştu. Bunu hemen bitirmemiz lazım yoksa bitmiyor. Aynen bitti. Güzel. Bunu da güzelce temizledik. Bunları günlük yapacaksınız abicim. Yapacak bir şey yok. Burada da birinci seçilmişiz bu arada. Birinciye ekstra özel hediyeler veriyor. Bakalım ne vermiş. yedi yüz para çok iyi. yedi yüz bin çok güzel. Bunlara S artı artı vereydin iyiydi. Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi üç tane yaptıktan sonra bize hediye vermesi lazım. Ne verecekmiş bakalım. Değer mi? Yapmaya değer mi? Her yenilenen baskınları öldürme. Alalım. Neymiş? Bu neymiş? Ha, çarçöp. Ya para kasmak için yapın sadece bence. Yani parası güzel. Öbür türlü çok da güzel bir şey vermiyor. Ne verdi? Şimdi açacağım, bakacağım. Bakalım. Çöp. Anahtar. Bir anahtar işe yarar burada. Geri kalanı çar çöp. Hiçbir işe yaramaz. Bunu sonra açarız. Dursun. Şimdi birazcık <clears throat> P V P yapalım ya. Evet. Duel Akademimiz altına düşmüş. Şeydik biz ya. Mavi olandık. Platindik. He, resetlendi ya. Hemen bir P V P ile başlayalım bakalım. Bakalım rakibimiz ki. Bazen bot geliyor ama bu level'larda gelmiyordur. Bot değil. Normal bir oyuncu. Bad Fat Boy'muş. Arkadaşla da aynı statüdeymişiz. Bakalım bizi dövebilecek mi? Biz mi onu dövebileceğiz? Rastgele bir skill açtı. Oo, eleman. Oy, sanki iyi dövüyorsun sen bizi ya. Ah be. Guardlara dikkat edin. Guardlar çok önemli ama eleman bize iyi skill yedirdi ha. Hanımı yeseydin iyiydi. Bu guardları düzgün yaparsanız her skillinize karşılık olarak defans yaparsınız arkadaşlar. İyi yapmanız lazım. Elemanın yalnız benden iyi gibi gözüküyor. Beni dövüyor. Abi damage yemiyor herif ya. Şimdi biraz yedin. E nasıl yemedin stun'ı sen ya? Kar- guard yaptım. Aa. Adama bak la. Oo, ulti yedik. Ama ben yedirdim sana bu sefer. Ya yeme işte be.
Evet, çok güzel ve kazandım. Yes, kaçtı. <laughs> İşte güzeldi, beğendim. Zevkli bir karşılaşmaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, az önceki P V P'yi kaybettik. Bir tane kazandık. Günlük ödül verdi bize. Günlük ödüllerimize hemen bakalım ne vermiş. He, şunları verdi. Çok da önemli değil. Evet, daha sonra şimdi kampımıza bakalım. Kampla ilgili biraz bilgiler vereyim size. Kamp olayını bilmeyenler vardır. Bilenler vardır. Baskınları gösterdik. Şimdi ölüm kapısı da göstereyim size. Ölüm kapısını da gösterelim birazdan. Hemen şu kampı bir toparlayalım. Kampta arkadaşlar odun, ondan sonra taş, elma, armut, taş, demir. Bunları belirli bir yapma aşaması var. Benim kampımı geliştirmem lazım bu arada. Kamp araştır var. Burada araştırmalarda okuduğunuz gibi işte ormanı yönet, dördüncü taş ocağı becerisi falan filan. Kamp kaynakları, kamp savaşı, sökme, cevher madeni. Bunları okuyarak siz burada size neyin yararlı olduğunu kendiniz belirleyin. Neyi geliştirmek istiyorsanız onu geliştirin. Benim mesela demirle taşa çok ihtiyacım var aslında. Bunları hazır gelmişken değiştirelim. Taş yapalım biraz. Taşa ihtiyacımız varmış. Ölüm kapısı da benim en sevdiğim şey ölüm kapısı. Ölüm kapısına bayılıyorum. Çık, istemiyoruz. Teşekkür ederiz. En güzeli ölüm kapısı bana göre. Şimdi sonsuzluk kulesini de yapmaya çalışın. En yüksek seviyeye kadar gelin. Benim en sevdiğim bu. En güzel hediyeyi bu veriyor. Başlatıyorum bir tane göstermek için. Aa, artı artı veriyor. Bir şeyler bir şeyler veriyor. Şövalye çıkıyor bazen. Şövalyeyle kapışıyorsunuz boss'la. Bunu bir kapat abi. Hemen ben seriden şöyle. Bundaki amaç arkadaşlar bu tower'ları yok etmek. Moblarla uğraşmayın. Zaman kaybedersiniz. Ne kadar kısa sürede bunu bitirirsiniz o kadar sizin lehinize. Hiç bunlarla uğraşmayın. Direkt base'e dalın. Evet, devam. yüzde yirmi çıkma şansı olmuş. Öyle diyor. Selam. Ben geldim. Hemen size bir ulti çakayım. Direkt bitirdi zaten ultiyle. Arkadaşlar ölüm kapısı böyle. Ölüm kapısını çok beğeniyorum. Ölüm kapısının hediyeleri bana göre daha güzel. Özellikle şansa göre şövalye çıktığında daha güzel. Uuu, bak bir yeni güzel bir şey çıktı mesela. Bak bunları şey vermiyor. Diğerleri vermiyor. Bu daha güzel. Ölüm kapısının fosillerini toplayın. Kapısının fosilini toplamak için de size en kolay taktiği söyleyeyim. Şimdi ölüm kapısı fosili var. Şu fosil olmadan ölüm kapısına giremiyorsun. Bir. İkincisi, ölüm kapısı fosilini nasıl kasarsınız? Ben genelde boss temizliyorum. Ama boss çok fazla anahtar harcıyor. Bilginiz olsun. Boss temizlediğim zaman daha fazla veriyor. Bakın göstereyim. Boss temizliyorum. beş beş veriyor bak. Gördün mü? beş beş. yirmi beş fosil verdi. Yalnız boss temizlemenin dezavantajlarından biri aşırı anahtar alıyor. Onu bilin. Ona göre davranın. Tesisat envanterimiz gene dolmuş. Ben bu tesisat envanterini ne diyor? Zaten tamamen genişletilmiş. Yani bu daha fazla olmasını isterdim. iki yüz kırk yapmışım. Zaten en son iki yüz kırkmış. Daha sonrası yok. Bir de yorumlarda bir arkadaşımız vardı. Dedi işte dedi gördüm dedi sen dedi bu oyunu dedi oynuyorsun dedi. Bu oyunu dedi az çeken kişi var. İnşallah dedi devamı gelir. Sağ olsun var olsun. Devamı gelecek. Ee, bir konuda da beni uyardı. Ben oyuna ilk başladığım zamanlar şeytani set yapmışım.
Ve bu şeytani seti de bayağı bir geliştirmişim. altmış dört artı dört yap. Birini altmış sekiz artı yedi yap. Dedi ki bunları yapma dedi. Şurada göstereceğim hemen. Neredeydi o? Burada neredeydi o ya? Heh. Karabüyü kitabından aksesuar bölümüne gir dedi. Şunu dedi yap dedi. Seti yap dedi. Görkemli yap dedi. Biz görkemli bunu çıkarmışız. Küpeyi de çıkarmışız da bunu ne yapmışız onu hatırlamıyorum. Bu nereye gitmiş? Yok inventörümde yok. Herhalde bunu yanlışlıkla bizim ufaklık sattı herhalde. Bu dedi hiçbir işe yaramıyor dedi. Harbiden de hiçbir işe yaramıyor. Baksana sav veriyor. Cacık, çok cacık. Dediği haklı arkadaşımızın. P V P S D R artışı yüzde on iki. Kritik oranı yüzde sekiz. Direkt buna kasacağım. Siz de buradan aksesuarlar bölümünden bakabilirsiniz. Bak bunun hepsi varmış. Bunu kassak gene bundan iyidir herhalde şeytani. Bunların hepsi varmış bizde. Nerede bunlar ya? Küpe müpe hepsi var. Bunları biz sattık mı? Ne yaptık yanlış aksesuardan? Küpe var. Tamam. Yüzük var. Tamam, Kadim Ayı'nın tılsımını yapabiliyoruz ya. Kuşanalım. Evet, Kadim Ayı bak yapabiliyorum şu an. Kadim Ayım varmış. Küpeyi de tak. Biraz düştük ama ne verdi şimdi bize? Aynen, kritik oranı. Yalnız bu dört setmiş. Bir de buna ne lazım? Buna bir şey daha lazım. Ne lazım? Niye bu? He. Ko- kolye. Kolyesi var mı bunun? Bu ne? Radiant kolyesi. Galiba kolyemiz eksik bunda. Aksesuara girelim. Tabii. Kolyeyi de bulursak seti üçlüyoruz. Ama şu an setimizi tabii statlarımızı çok düşürdüğü için şu anlık mecbur bunları kullanacağız. Baksana ne kadar düştü statlarımız. Arkadaşımızın dediği gibi ona katılıyorum. Arkadaşlar işte yani oyunu oynuyorum. Bir şekilde sizlere bu videoları atmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi oyunu her gün farklı farklı bir şeyler yapacağız, göstereceğiz. Ki bu videomuz da böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olsanız da seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.